Allah. Şimdi acıyı böyle var ya, damarlarında hissediyorsun bu çalışmanı. Tir tir titreme garantili göğüs, omuz süper setli antrenman protokolü. Haydi bakalım. Ya. O yüzün gözün şekil değiştirecek. Evet. Evet, gene taktım kulaklığımı, dünyaya kapılarımı kapat. Şimdi göstereceğim antrenmanı yapın. Göğüsteki, omuzdaki o gelişime, o pump'a inanamayacaksınız arkadaşlar. En yanma böyle, en maksimum yanma limitlerine kadar bu antrenmanda hissediyorsun. İnsan gibi çalışmamak gerekiyor bu çalışmada. İnsanlıktan çıkman gerekiyor. Hemen o tuzlukları aldık. Maksimum tükenmeye geçiyorsun. Bu. Bir tekrar daha çıkartamayacak hale geliyorsun. Hemen omuza geçtim. Nefes nefese, soluk soluğa kalıyorsun. Artık tükenmelerin dibini yaşıyorsun.
Feeling got my marbles, but I got these beats banging out the back of my toy car.
Böyle yüzün gözün kayacak. Çirkinleşeceksin. Nefes nefese kalacaksın. Evet, normalde bu antrenmanı yapıp bitirip çıkıp giderler. Ben daha ısındım. İşte bu. Devam.